Dikkat et.
Serum düşüyor.
Olay nedir?
Darp.
Ne verildi?
%5 sodyum.
Kanama var mı?
Görünürde yok.
Sarsmadan yavaş.
Memoli.
Çekilin! Acil hasta! Dikkatli olun, sarsmayın lütfen. Dikkatli olun lütfen, dikkatli olun.
Memoli, Memoli.
Ne oldu, nesi var?
Memoli ne oldu?
Dar. Kanaması var mı?
Görünürde bir şey yok.
Hemen yoğun bakıma alıyoruz.
Baş.
Memoli.
Ne olmuş?
Şimdilik bize bir şey değil.
Ne oldu? Bir şey söylesene. İyi misin?
Ama her şeyi öğreneceğiz. Hemen getirdik.
İyiyim ben, iyiyim.
Aslında buraya hastaneye yetiştirmiş olabilmemiz bile gerçekten büyük bir mucize.
Ne oldu?
Fena hırpalamışlar. Şanslı kızmış. Son anda yetiştirdik. Niye soruyorsunuz ki? Siz bir yakını falan mısınız?
Senin bayağı bir yakının oluyorum. Ne olmuş dedim.
Özür dilerim. Kıyafetinizden...
Tamam boş ver şimdi. Nerede buldunuz, yola mı atmışlar?
Sur dibinde. Ahali ihbar etmiş. Ambulansta Erkan diye bir adamı sayıklayıp durdu.
Kim yapmış görenler var mı?
Kapkaççılar olabilir ya da türkücü yapacağız, artist yapacağız diye kaçırmış olabilirler.
Allah kahretsin.
Kendine gelsin, sorgusunda her şey çıkar.
Sorgusu mu?
Kız göz altında. Üzerinden bu çıktı. Ne ruhsatı var ne bir şeyi. Nereden bulmuşsa artık bu antikayı. İşin garibi silahtan kurşun çıkmamış. Kızcağız boş tabancayı takmış beline geziyor İstanbul'un ortasında. Kurşun olsa belki kendini korurdu.
Kurşunu vardı.
Efendim?
Şey yok bir şey. Silah bende kalsın.
Ama kız göz altında.
Ver dedim. Soran olursa Memoli aldı dersin.
Memoli sen misin?
Hadi vakit kaybetmeden görgü tanığı var mı onu araştırın.
Aslında bir tanık var. Sur dibinde bir manav. Beyaz bir arabada iki kişiyle beraber geçen kızdan bahsetti.
İyi. Alın hemen merkeze, ben konuşacağım.
Nöbetçi hemşireye hemen haber verip gidiyorum.
Ben gidiyorum.
Bekle.
Bekleymiş. Neyi bekleyeyim? Hem niye ilgilendin bu kızla bu kadar?
Bak ben polisim, tamam mı? Zavallı kızın halini görmedin mi?
İyi. Bütün suçluların peşinden koş. Hepsini yakala tek başına. Dünyayı kurtar. Öbür kolundan da vurulursun belki. Ben eve gidip yatıyorum. Yarın görev başında görüşürüz. Bu gece hayatta kalmayı başarırsan tabii.
Hemşire hanım, az önce gelen kızın durumu nasıl?
Siz akrabası mısınız? Öyleyseniz bazı formları imzalamanız gerekiyor.
Ben polisim.
Özür dilerim. Bir akrabası, anası babası yok galiba. Zavallı kız. Elindeki kınalar bile duruyor hala. Kocası mı dövüp attı artık?
Durumu nasıl?
Hayati tehlike yok.
Sadece dövmüşler mi? Yani
Tecavüz mü? Yo, hayır. Yüzü gözü yara bere içinde. Elinde de biraz incinme var. Yarına kadar kendine gelir.
görebilir miyim? Birkaç soru sormak için. Saldırganlarla ilgili.
Tamam ama fazla rahatsız etmeyin lütfen. Ha, memur bey. Her gün böyle 10 kız geliyor. Hayatının baharında 10 kız. Bir şeyler yapın artık. Kesin bu yılanların başını.
Oğlum Mehmet Ali. Daha kaç kişinin hayatını mahvetmen gerekiyor geberip gitmeden önce ya? Kaç kişinin?
Erkan. Erkan.
Zeyno. Bak gördün mü? Sonunda benim oldun işte.
Beni hiç bırakmayacaksın değil mi? Kavgalarda ölüp gitmeyeceksin. Bu ne?
Hiç hiç. Emmim para verdi zarf içinde. Çıkar şunu.
İki taraftan da çok kan döküldü. Bizimle birlikte biter inşallah. Ha?
Unut artık bunları.
Bir kişinin daha hayatını mahvettim bugün. Al bak. Kurşunların burada. Al bak. Artık güvendesin.
Erkan.
Abi. Vay koçlar gelmiş.
Baba ne haber?
Yahu sen de iyice model yapmışsın kendine, böyle atlet filan. Sanki diskoya giriyoruz, iyi mi? <laughs>
Oğlum hep siz mi gezeceksiniz böyle James Bond gibi? Bizim de numaramız bu.
İyi olmuş, iyi iyi. O akşam okey yarım kaldıydı. Yakında bir daha oturalım da hesabınızı keseyim ha.
Rüyanda kesersin artık. Kim bu? Yeni mi?
Şşş. Dikkatli konuş. Arkadaş Hasan Ağa'nın yeğeni olur yani.
Pardon birader.
Köyden yeni geldi. Bundan böyle bizimle takılacak. Ağam işleri öğrensin istiyor.
Eyvallah, öğrensin tabii. Aman kardeş, yine de sen bunların girdiği her deliğe girme. Karı kız filan. Kurtaramazsın kendini sonra. Her yol var bunlarda.
Kıskanıyorsun değil mi oğlum? Söyle ama seni de salsın sokaklara. Seni öyle alemlere sokarım ki şapkan uçar. Daha ne kadar bekleyeceğim böyle tekne önlerinde ha?
Abi Hasan abi bekliyor.
Tamam lan! Başlatma andan şimdi. Yakında bütün operasyonu ele geçireceğim zaten. Ama kalmayacak. Ben olacağım ağanız.
Of, durmuyor ki çocuğumun gözünde. Zampara, oğlum sen de kıpraşma ama. Of, olmuyor işte, olmuyor. Ah, Hasan, şuna bir şey söylesene.
Gülsüm Hanım, Gülsüm Hanım. Sen iyice kafayı yedin biliyor musun? Köpeğin bir gözlüğü eksikti. Kendi gibi maymuna benzettin hayvanı da.
Sen karışma. Çocuğumun gözleri acıyor bütün gün güneşlerde dolaşmaktan. Onun canı yok mu? Sen hayvan sevgisinden ne anlarsın? Of, Zampara, kıpırdama ama oğlum. Bak, satan adam kulaklarının arkasından geçirin dedi böyle. Olmuyor işte, olmuyor.
İyi. Yarın hemen vurdururum o gözlükçüyü. Köpeğin gözüne uymayan gözlük sattı diye.
Nemrut herif. İnsan sevgisi yok ki, hayvan sevgisi olsun. Üzülme melek yüzlü oğlum benim. Annen sana gölgelikli bir şapka alacak. Gözlerin acımayacak. Bak, aynı şu Hasan babanınkilerden. İster misin ha? İster misin babanın şapkasından?
Hanım bak. İkide bir köpeğin babası diye çağırma beni. Sinirleniyorum biliyorsun.
Ne olacak? Ne kadar serseri, pislik, üçkağıtçı varsa baba diyor sana kızmıyorsun da şu ufacık, minicik, şirin şeyin babası olmak mı dokunuyor sana?
O serseri dediğin herifler benim çalışanlarım. Has adamlarım. Hepsi benim için mermi yemeye hazır. Hem o taktığın pırlantaları onların alın teriyle alıyorsun. Unutma.
Alın teriymiş. Sanki madende çalışıyorlar.
Al işte. Kurt kocadı maskara oldu değil mi? Beğenmiyorsan gidersin. Oğlumuzu da al senin olsun.
Hasan, Hasan! Bana öyle ağalık sökmez biliyorsun. Malın, mülkün hepsi benim üstüme. Biri giderse o da sen olursun. Bunu sakın unutma.
Ağam bak sana kimi getirdik.
Oo, Erkan, Sümüklü Erkan.
Öpeyim ağam.
Hoş gelmişsin, hoş gelmişsin. Aynı rahmetli babana benzemişsin vallahi. Gel bir sarılayım sana.
Hanıma öpeyim.
Siz nasılsınız çocuklar?
İyiyiz ağam, sağlığına duacıyız.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.